Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoları aşağı yukarı bir aydır, 2 aydır ara verdim. Ara vermemin sebebi karavan yapmaktı. Yazın Doblo karavanla gezdik her yeri. Ondan sonra dedim ki büyük bir karavan yapayım kış için. Gittim bir tane minibüs aldım. Daha doğrusu çok araştırdım ne alayım diye. Gezdiğimde de bütün karavanlara bakıyordum. Çekme karavan mı, moto karavan mı, kamper karavan mı diye. Ve bütün karavanlara girdim. Çıktım, samimi kurduğumuz insanların karavanların hepsine girip çıktım. Ve şu an içinde bulunmuş olduğum aracı almaya karar verdim. Birazdan bununla alakalı da videoları ekleyeceğim ya da çekeceğiz duruma göre. Sonra bu arabayı aldım. Karavancı arkadaşlara gittim. Çok samimi olan arkadaşlarımızın birisi dedi ki 110 bin lira yaparız. Birisi dedi ki 120 bin lira yaparız. Birisi dedi ki 85 milyar lira yaparız. Birisi dedi ki 90 milyar lira yaparız. Hey, herkes bir şeyler söyledi. Sonra dedim ki ben yani eğer bu kadar çok astronomik bir rakam farkları oluyorsa kendimiz de yapabiliriz. Sonuçta hepsi hemen hemen aynı malzemeleri kullanıyor ve ona göre fiyat veriyorlar. Sonra ben bu arabayı yapmaya karar verdim. Gittim bir tane şarjlı matkabım vardı. Bir tane dekopaj makinesi aldım. Bir tane canavar aldım. Gittim iskeletçiden iskeletleri aldım. Güzelce iskeletlerden önce mobilyalarımın kalıplarını hazırladım. Sonra su kontraplağı aldım. Bir çam kontraplağı oluyormuş, bir de kabak kontraplağı oluyormuş. Ben en iyisini dedim. Ne olduğunu bilmeden aldım. Sonra bu çam kontraplağıymış galiba. En iyisiymiş. Onu da bilmeden aldım ben. Neyse, arabayı yapmaya başladım. Ortalama 20-25 günde ben arabayı bitirdim. Sonra döşemeci bir arkadaşla tanıştım. Dedim ki ben bu arabayı döşeme yapmak istiyorum. Ne yapabiliriz? O dedi ki madem böyle ben de sana yardımcı olayım. Gittik toptancısından kumaşlarımızı, derilerimizi aldık. Onun atölyesinde beraber yaptık. İşte arabanın göğüsünü falan her yerini boyadık ettik. Birazdan göstereceğim ya da slide resimlerle arkaya koyacağım videonun devamına. Bu arabayı kendimiz çok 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 ama çok hesaplı bir şekilde mal ettik. Ve bu arabayı yaparken de ya dedim ki bu bu kadar hesaplı mal oluyor. Gittim bir tane farklı bir araba aldım. Sonra iki tane daha Iveco aldım M23'lerden. Şu an onları da yapmaya başlıyorum sırayla. Şu, işte bir tane Peugeot aldım. Şimdi bunun arkasından şu an Peugeot yapılıyor. Ondan sonra M23'leri kendim yapacağım. Bunda nasıl yapacağım? Sürekli geziyorum biliyorsunuz. Boşta kaldığım zamanlar yapacağım. Hobi olarak yapacağım. Ve bunları da atıyorum bu arabayı. Geldi birisi dedi ki ya ben karavan hayatını merak ediyorum, istiyorum. Şimdi ben bu arabayı dün denedim. İlk çıkışım.
Muhtemelen bir hafta falan daha deneyeceğim. Ufak tefek eksikleri varsa onları yapacağım. Ondan sonra bu araba satılık. Diğer Peugeot satılık. Diğer Iveco'lar da satılık olacak. Ve bunları satarken almış olduğum arabaları da onları da satacağım. Ve yine söylüyorum. Şu an bu arabayı internete girdiğinizde Iveco M18 internete girdiğinizde 55-60 milyar civarında 450-500 bin kilometre dolanları. Bu araba 260 binde orijinal kilometresi, motoru sıfır ayarında, yani ekspertize soktuğunuzda motoru %80 ve üzeri gelecek şekilde A'dan Z'ye her şeyi sorunsuz çalışan bir araba. Kliması, kaloriferi, her şeyi mevcut. Bu arabanın değeri şu an 55-60 milyar lira. Düşeş denk getirseniz o parayı alırsınız. İçini yapmaya gidiyorsunuz. Bugün şu an bu arabayı yaptırıyorum desen şu anki zamlardan dolayı 140 bin liradan aşağı bu arabayı ise yapmayacaklar. Ben bu arabayı bu haliyle 115 bin liraya vereceğim. 115 bin lira içerisinde güneş paneli olacak, işte Webasto'su olacak, şopeni olacak. Aklınıza ne geliyorsa olması gereken hemen hemen her şey olacak. Ha ben bunları istemiyorum, benim arabam bu şekilde olsun derseniz bu araba şu an itibariyle 90 bin lira arkadaşlar. Bu arabada buzdolabı, ıvır zıvır. Birazdan çekeceğim her şeyi birebir gördüğünüzde şu an bu arabayı 90 bin liraya vereceğim. Ama ben işte güneş paneli ıvır zıvır istiyorum dersen hemen hesaplayacağız işte. 10 milyar liraya güneş paneli işte. 3,5-4 milyar lira Webasto işte şopbeni 3,5-4 milyar lira. Onları da üzerine koyduğumuzda işte 110-115 milyar neyse o paraya gelecek ve alacaksınız. Diğer Peugeot'u da aynı şekilde ve diğer Iveco'ları da aynı şekilde yapacağım. Bunları yapacağım. Tesisatlarını hazır hale getireceğim. İsteyen güneş paneli takar, isteyen güneş panelsiz gider, istediği şekilde kullanır. Adam şu an ben buna Webasto takacağım, 3-5 milyar lira mal edeceğim, alacağım, takacağım. Ama adam kışın gezmeyecek. Webasto gereksiz. İşte adam günübirlik gidecek, gelecek. Duş gereksiz, şofben gereksiz. Bunların hepsi bir maliyet ve arabaya ekstra ekstra bir yük sağlıyor arkadaşlar. O yüzden ben bu şekilde bir karavan yapmaya karar verdim. Bu araba satılık dediğim gibi kendime nasıl bir araba yapacağımı ya da ne yapacağımı daha sonra söyleyeyim. Çünkü geziyorum. Ve çekme karavan mı, moto karavan mı diye de herkesin merak ettiği bir konu var. Bununla alakalı yorumlarımı da bu arabayla ya da diğer arabayla fark etmez. Bir aylık bir Batı Karadeniz şu an. Batı Karadeniz'den Doğu Karadeniz'e kadar geçeceğim. Oradan doğudan Van üzerinden batıya geçeceğim. Akdeniz üzerinden de İzmir'e kadar koy koy gezilebilecek neresi varsa ilkbahar, yani sonbahar ve kış aylarında her yeri gezip videolarını çekip bunları atacağım. Bu motokaravanla yapılacak olan bir şey. Ya bununla ya diğeriyle fark etmez.
Ondan sonra bir de çekme karavanla aynı şeyleri yapacağım. Hani belki oralara gitmeyeceğim. Farklı yerlere gideceğim ama çekme karavanla gideceğim. Çekme karavanla gittiğimde de bunun sonucu olarak edinmiş olduğum bütün deneyimler. Gezdiğimde yanlarına uğramış olduğum insanlarla konuştuğumda yapmış olduğum sohbetler, çekme karavan, motokaravanla arasındaki artıları, eksileri, her şeyi değerlendirip kendi tecrübelerimi de ekleyip motokaravanımı tercih ettim. Neden diye bu. Çekme karavanımı tercih ettim. Neden diye bunu da söyleyeyim. Şöyle küçük bir not belirtmek istiyorum. 2 gündür aşağı yukarı bununlayım. Markete gitmem gerekiyor. Arabayla gidiyorum. Bir şey yapmam gerekiyor. Arabayla gidiyorum. İşte bugün tekrardan sabah kalktım. Kahvaltılık alayım falan dedim. Yanıma pek fazla bir şey almadım. Arkadaşımın jipi vardı. Onu aldım. Onunla gittim işte. Atıştırmalık falan bir şeyler aldım geldim. Şimdi bunları değerlendirince çekme karavan aslında bana daha cazip geliyor. Ama tabii bundaki pratiklikte çekme karavan da yok. Ama bir tane halkaya çekme karavan takıyorsun ve gidiyorsun. Bunları düşündüğüm için bakalım deneyimlerimizi ondan sonra anlatacağım size. Yaklaşık bir hafta sonra hemen hemen her gün tekrardan videolarım gelmeye başlayacak. Karavanla alakalı deneyimlerimi atacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir hafta sonra Allah'tan bir aksilik çıkmazsa ayda en az 15-20 videoyla gittiğimiz her yeri parça parça çekip çekip sizlere atacağım. Görüşmek üzere.